Merhaba arkadaşlar. E, Maarif modeli e, üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki videolarda bu e, şu an ekran paylaşımı yaptım. Önceki videolarda bundan önceki kısmı incelemiştik. Buradan devam ediyoruz. Yani P D F üzerinden devam ediyoruz. Programın yayınlanmış haliyle. E, şuraya bakarsak on tane profil özelliği. Yani bir öğrenci profili vardı. Bu on özellik üzerinden, profil üzerinden e, bize yeni özelliklerden bahsediyor. Yani var olan özellikler ama bunun altında alt boyutlar var. Daha spesifik bir şekilde verilmiş bileşenleri var. Onlara bakalım. E, neydi bu tipik beceriler? Sağlıklı birey, iradeli birey, sorgulayıcı birey, üretken birey, bilge birey, cesaretli birey, merhametli birey, vatansever birey, estetik ve ahlaklı birey özellikleriydi. Ee, bunda ne gibi dikkat çekici veriler var? Onlara bakabiliriz. Mesela e, sorgulayıcı bireyde meraklı, eleştirel düşünen, araştırmacı, esnek olabilen, işbirliği yapabilen, e, problem çözen birey özellikleri mevcut. Bunu görüyoruz. E, sonra bilge bireyde ilme ulaşan, e, bağımsız düşünen, bilgilerini paylaşan, sanat ve kültüre duyarlı olan e, kişi özelliklerini görüyoruz. E, peki ahlaklı bireyde ne görüyoruz? Bakalım. Adil davranan, başkalarının haklarına saygı duyan, güvenilir, saygılı, doğru ve dürüst özelliklere sahip kişilerde ahlaklı bireyler. Sağlıklı bireyler bildiğimiz şeyler, e, dengeli beslenen, düzenli spor ve egzersiz yapan, temiz olan, temizliğine önem veren ve manevi sağlığını koruyan gibi özellikler burada sıralanmış. Burada yine beden ve ruh uyumundan daha önce bahsetmiştik. İşte beyin ve kalbin yönettiği bir yaşam olarak belirtilmişti, anlatılmıştı. Daha çok felsefi bir temel üzerinden e, bağlamsallaştırılmıştı. Bu yetkin ve erdemli insanı oluşturan beden ve ruh aynı zamanda bu on bileşenin e, etkileşimiyle de ortaya çıkıyor. Buradaki varsayıma göre.
Örneğin cesaretli olması, yiğit mert olması, risk alması, girişimci olması, destekleyici, e, risk alması, işte inisiyatif alması, bu gibi özellikler burada cesaretlilik olarak tanımlanmış. Bizim e, problem çözme, yani fen, fen bilimleri eğitiminde önemli görülen becerilerden problem çözmenin sorgulayıcı birey özellikleri içinde yer aldığını görüyoruz. Yaratıcı düşünme becerilerinin ise, yaratıcılığın ise üretkenlik içerisinde ele alındığını görüyoruz. Peki üretken bireylerden beklenen nedir? Yani üretken birey denince ne anlaşılır? Hayalleri ve hedefleri olan, çalışkan, öğrenmeye istekli, azimli ve sabırlı, iletişime ve dayanışmaya açık, yaratıcı bireyler bu grupta yer alıyor. Estetiğe geldiğinde güzelliğe duyarlı, olgun, seçici, zarif, ölçülü, sanatsal yeteneklerini bilen ve kullanan, e, vatanseverlik özelliklerini görüyorsunuz. Ülke çıkarlarını üstün tutan, gelişmiş bir devlet bilincine sahip olan, milli kültürüne ve manevi değerlerine bağlı bu gibi özellikler. Merhametli olmak. Yani fen bilimlerinde bu bileşenlere pek alışkın değiliz. Merhametli olmak gibi. Burada neleri görüyoruz? Şefkatli, affedici, iyiliksever, yardımsever, paylaşımcı, sevecen özelliklere sahip olması bekleniyor. İlerleyelim. Burada her bir bileşen detaylı bir şekilde e, altında neleri barındırdığından bahsediyor. Üzerinde pek durmaya gerek olmadı. İlerleyelim. Evet, bütüncül bir eğitim yaklaşımıydı bu model. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bütüncül bir eğitim. Ve bu program tasarımı bileşenlerini de bütüncül bir şekilde e, buraya yerleştirmişler. Yetkinlikleri görüyoruz. Neler var? İşte bir program geliştirme sürecinin içermesi gereken başlıklar burada. Farklı renklerle. Öğrenme yaşantıları, farklılaştırılmış öğretim, e, programlar arası bileşenler, ölçme ve değerlendirme, e, öğretmen yansıtmaları, e, bilim, teknoloji, çevre, okul temelli planlama, program dışı etkinlikler gibi e, birçok etkinlik altında birleştirilmiş. E, merkezinde bütüncül eğitim yer alıyor. Mesela buradan bakalım neler, yani biraz daha öğrenme yaşantıları üzerinde odaklanalım.
Burada öğrenme yaşantılarında görüyoruz ki e, bu öğrenme süreçleri, deneyimlerinin yaşantı temelli olmasıyla, bağlam temelli olması, proje temelli olmasıyla, sorgulamaya dayalı öğrenmeyle ve işbirlikli öğrenmeyle ilişkilendirildiğini burada net bir şekilde görüyoruz. Yani bir sorgulamaya dayalı öğrenmenin burada öğrenme yaşantılarını şekillendirdiği, bununla birlikte proje üretmenin de belirli bir bağlam üzerinden yürütülen eğitimlerde proje temelli öğrenmenin de öğrencilere yaşantı sunacağı, bu yaşantılar doğrultusunda doğrultusunda öğrenmeler üretileceği e, fikri burada net bir şekilde ortaya konuluyor. E, onun dışında ne var mesela? Farklılaştırılmış öğretim var. Yarıştıran ve ayrıştıran değil, bireysel farklılıklara duyarlı, nitelikli bir çeşitliliğin sağlaması. Bu iki yolla yapılabilir. Zenginleştirmeyle de yapılabilir bu farklı, farklılaştırılmış öğretim. Aynı zamanda desteklemeyle de yürütülebilir. Bunun dışında diğerlerine bakalım. Çeşitli yönlerden inceleyelim. Ee, mesela programlar arası bileşenlerden bahsedelim. Sosyal ilişkileri destekleyen ve insanı besleyen sosyal duygusal öğrenme becerileri. Ahlaki pusula olarak milli ve manevi değerlerimiz, öğretim programlarını zenginleştiren ve çeşitlendiren okuryazarlık becerileri. Bunlar yer alıyor. Ee, yine ölçme ve değerlendirmede farklılaşmaları görüyoruz. Ee, her türlü ölçme değerlendirme sürecinde problem çözmeye dayalı, durum, süreç ve sonuç temelli. Yani hem durumu hem süreci hem de sonucu önemseyen bir ölçme süreci. Çok boyutlu ölçme ve değerlendirmeden bahsediliyor. Yani süreç değerlendirme var, öğretimsel değerlendirme var, bir de öğrenme. Bunu da burada görmüş oluyoruz. Önceki ölçme ve değerlendirme anlayışlarında bir gelişimin olduğunu dikkatimizi çekiyor. Ee, burada o bileşenleri detaylandırıyor maddeler içerisinde. Ee, milli ve manevi değerlerin yönünde çok yönlü gelişimin erdem, değer, eylem modeli çerçevesinde yorumlandığını gördük. Ee, somut ve gözlenebilir öğrenme kanıtları üzerinde duruluyor. Ölçme ve değerlendirme.
Amacın daha nesnel ve açık bir ölçme yürütülmesi olduğu anlatılıyor. Görüyoruz. Bu bilgiye değer verilmiş. Biraz daha ilerleyelim. Öğrenme çıktıları çerçevesine gelelim. Burada öğrenme çıktıları işte öğretim sürecinin bizim için en önemli kısmı sayılabilir. Öğrenme ürünlerinin ortaya çıkması, çıktıların elde edilmesi önemli. E, bu öğrenme çıktıları tabii ki alt bileşenlerden oluşacak. Tüm öğrenme çıktıları aynı değil. E, bunlar mesela kavramsal beceriler olarak karşımıza çıkıyor. Bir bakım, yani bir yönden bu alt bileşen olarak düşünürsek. E, bu kavramsal becerilerin e, işlendiği bir süreç var. Yani kavramsal becerilerin iç içe geçtiği, bu becerilerin beceri altında ilişkilendirildiği, e, bunların iç içe geçmiş şekilde üç farklı boyut üzerinden düşünüldüğü bir küme var. E, kavramsal beceriyi nasıl anlıyoruz? Ne diyor? Temel ve bütünleşik beceriler aşamalı bir durum olmaksızın, temel ve bütünleşik süreçler aşamalı bir durum olmaksızın üst düzey düşünme becerinin gerçekleştirilmesinin altyapısını oluşturuyor. Yani üst düzey düşünebilme, üst düzey düşünme becerilerinin e, varlığı, altyapısı temel ve bütünleşik beceriler tarafından oluşturuluyor. Biz bunu nerede hatırlıyoruz? Temel ve bütünleşik becerileri temel bilimsel süreç becerileriyle bütünleşik süreç becerilerinden hatırlıyoruz. Bu ikisi birlikte etkileşim göstererek ne yapıyor? Üst düzey düşünme becerilerinin gelişimine e, öncülük ediyor. E, onun altyapısını, zeminini sağlıyor ve kuvvetlendiriyor. Temel becerileri K B bir olarak göstermiş burada. Ne gibi becerilere yer vermiş? E, gözlenebilen eylem, saymak, okumak, yazmak, çizmek, bulmak, seçmek, belirlemek, işaret, ölçmek, sunmak, çevirmek, kaydetmek gibi eylemler temel beceriler arasında gösterilmiş. Bütünleşik becerilere geçtiğimizde bunlar süreç modellemesi yapabilen, yapılabilen eylemler. Süreç modellemesi yapılabilen eylemleri kapsıyormuş bütünleşik beceriler. Bunlar çelişki giderme, gözlemleme, özetleme, çözümleme, sınıflandırma, bilgi toplama, Karşılaştırma, sorgulama, genelleme, çıkarım yapma, gözleme dayalı tahmin etme ve tahmin yapma, mevcut bilgiye, veriye dayalı tahmin, yapılandırma, yorumlama, yansıtma, muhakeme, değerlendirme, tartışma, mantıksal denetleme ve sentezleme olmak üzere yirmi bütünleşik beceri tanımlanmış. Bu modelde Maarif yirmi bütünleşik beceri tanımlanmış. Bu becerilerle ilgili de süreç becerileri aşağıda sunulmuş. Şimdi bunlar bütünleşik beceriler, bunların da süreç becerileri yanında tanımlanmış bir şekilde veriliyor. İki veya daha fazla olay, konu, durum arasındaki tutarsızlığı düzeltme çabası. Nedir? Çelişki giderme becerisi. İki veya daha fazla olay, konu, durum arasındaki tutarsızlığı düzeltme çabası. Buna çelişki giderme becerisi deniyor. Bir bütünleşik beceri olarak bunun altında süreç bileşenleri mevcut. Çelişkinin, tutarsızlığın nerede olduğunu belirlemek, ilgili hedefe ulaşmak için olası yolları araştırmak, uygun yolu seçerek harekete geçmek ve bunu takip etmek, elde edilen çözümü değerlendirmek, dört tane elde edilen çözümü değerlendirmek olmak üzere dört tane süreç bileşeni verilmiş. Ee, çelişki giderme becerisinin dışında bir diğer bütünleşik beceri de gözlemleme becerisi. Bunun süreç bileşenleri ise <clears throat> gözleme ilişkin amaç ölçüt belirlemek, uygun veri toplama aracı ile veri toplamak, toplanan verileri sınıflandırmak ve kaydetmek. Bu da onun süreç becerileri. Üç tane süreç becerisi olduğunu görüyoruz. Hmm. Özetleme becerisine geldiğimizde bir metnin ya da konuşmanın özünü anlamayı, anladıklarını mantıksal bir çerçevede ana hatlarıyla kısaltarak yorumlamayı ve kendi cümleleriyle aktarmayı veya dönüştürmeyi ifade eder. Özetleme becerisinin altında neler yer alıyor? Metin, olay, konu, durum ile ilgili çözümleme yapmak, bunlarla ilgili sınıflandırma yapmak, bunları yorumlamak, kendi cümleleriyle aktarmak şeklinde süreç becerileri de verilmiş. Şimdi gelelim ee, neye? Çözümleme becerisine. Bir bütünü parçalarına ayırarak parçalar arasındaki ilişkileri belirlemek, çözümleme. Nesne, olgu ve olaylara ilişkin parçaları belirlemek. Birinci süreç bileşeni. İkinci süreç bileşeni ise ee, Parçalar arasındaki ilişkileri belirlemek şeklinde ortaya çıkmış. Sınıflandırma becerisine geldiğimizde nesne, olgu ve olayları gözlem ya da ölçme sonucunda belirlenen özelliklerine ve birbirleriyle ilişkilerine göre gruplamayı e, ifade eder. Bunun altında da dört tane süreç becerisi görüyoruz. Bunlar nesne, olgu ve olaylara ilişkin değişkenleri, ölçütleri belirlemek, bunları, bunları ayır, ayrıştırmak veya bölmek, e, bunları tasnif etmek ve etiketlemek. Dört tane süreç becerisi burada verilmiş şekilde görüyoruz. Ee, bir diğeri, bir diğer beceri bilgi toplama becerisi. İstenen bilgiye ulaşmak için kullanacağı araçları belirlemek, belirlediği aracı kullanarak olay, konu, durum hakkındaki bilgileri bulmak, olay, konu, durumla ilgili ulaşılan bilgileri doğrulamak ve bunlarla ilgili bilgileri <clears throat> kaydetmek. Karşılaştırma becerisine geldiğimizde birden fazla kavram veya durum arasındaki benzerlik ve farklılıkların belirlenmesini ifade eder. Bunun da üç tane süreç bileşeni var. Birden fazla kavram veya duruma ilişkin özellikleri belirlemek, belirlenen özelliklere ilişkin benzerlikleri listelemek, belirlenen özelliklere ilişkin farklılıkları listelemek. Sorgulama becerisine geldik. Olay, konu, duruma ilişkin farkında olma, anlamlı sorular sorma, bilgi edinme ve bunları değerlendirme sürecini ifade eder. Bunun altında süreç bileşeni olarak beş tane süreç bileşeniyle karşılaşıyoruz. Bunlardan ilki merak ettiği konuyu tanımlamak, diğeri ilgili konu hakkında sorular sormak, beş M bir K soruları, ilgili konu hakkında bilgi toplamak, toplanan bilgilerin doğruluğunu değerlendirmek, toplanan bilgiler üzerinden çıkarım yapmak. Bu da sorgulama becerisinin döngüsü. Genelleme becerisine gelelim. Ee, olay, konu, durum hakkında bilgi toplamak, ortak özellikleri belirlemek, ortak olmayan özellikleri belirlemek, örüntüler üzerinden önermede bulunmak. Çıkarım yapma becerisine geldik. onuncu beceri. Mevcut bilgisi dahilinde varsayımda bulunmak, örüntüleri listelemek, karşılaştırmak, önerme sunmak, değerlendirmek gibi beş tane süreç becerisi yerleştirilmiş. Gözleme dayalı tahmin etme becerisi. Tahminler zaten gözlem verilerine dayalı olmalıdır. Ee, bunun üzerinden tahminler yürütülür bilimsel süreçlerde.
Buna ilişkin yine mevcut olay, konu ve duruma ilişkin ön gözlem ve veya deneyimi ilişkilendirmek. Bunlara ilişkin çıkarım yapmak, yine bunlara ilişkin yargıda bulunmak da yine gözleme dayalı tahmin etme becerisinin altında yer alan bileşenlerden. Mevcut bilgiye, veriye dayalı tahmin etme becerisi ilk gözlemeydi. Bu da mevcut bilgiye, veriye dayalı tahmin etme. Ee, bilgi veri toplamak ya da ön bilgileri kullanmak, elde edilen veriler üzerinde kurala dayalı hesaplama yapmak, bunlar, bunlara ilişkin ileriye yönelik yargıda bulunmak. Yine bütünleşik becerilere devam ediyoruz. Yapılandırma becerisi. Ne var bunun içerisinde? Mevcut olay, konu, durumu inceleyerek hiyerarşik, nedensel ya da mantıksal ilişkiler ortaya koymak. Tespit ettiği ilişkilerle ilgili ön bilgilerden yararlanarak uyumlu bir bütün oluşturmak şeklinde iki tane alt süreç becerisi bileşeni eklenmiş bu beceriyle. Yorumlama becerisine geldiğimizde mevcut olay, konu, durumu incelemek ve bu durumu bağlamdan kopmadan dönüştürmek, yorumlamayı o bağlamda yapabilmek, bu durumu nesnel, doğru ve anlamı değiştirmeyecek şekilde yeniden ifade etmek şeklinde yorumlama becerisinin bileşenlerine yer verilmiş. Yansıtma becerisi, deneyimi gözden geçirmek, deneyime dayalı çıkarmak, ulaşılan çıkarımları değerlendirmek. on altıncı e, beceri muhakeme yani akıl yürütme becerisi. E, akıl yürütme becerisinin içerisinde nelerden bahsediliyor? Doğrudan tüme varım, tümden gelim, analoji yaklaşımlarını kullanarak mevcut olay, konu, duruma ilişkin çıkarımlara ulaşma sürecini ifade ediyor. Tüme, tüme varımsal akıl yürütme becerisinde ise e, ne var? Gözlem yapmak, örüntü bulmak, genelleme yapmak becerileri yer alıyor. Nedir? E, tümden az önce tüme varımsal akıl yürütmeydi. Şimdi tümden gelimsel akıl yürütme becerisi. Yani bunun alt sınıfları on altı bir, on altı iki şeklinde ayrılıyor. Genellemeler yapmayı burada ifade ederken buradan genele veya genelden özele ilişki kurarak ilerlemekten bahsediyor. Ben birbirinin tersi gibi düşünebiliriz. Ee, on altının üçüne geldiğimizde akıl yürütmenin üç türü vardı. Analojik akıl yürütmede ise birden fazla durumu gözlemlemek, birden fazla durumun niteliklerini tespit etmek, benzerliklerden çıkarım yapmak.
on yedinci bütünleşik becerimiz değerlendirme becerisi. Ölçüt belirlemek, ölçme yapmak, ölçütlerle karşılaştırmak ve yargıda bulunmak olmak üzere dört adımlı bir e, bileşen süreci. Tartışma becerisi on sekizinci becerimiz. Herhangi bir konu hakkında görüşlerini mantıksal çerçevede sunmayı, başka görüşleri dinlemeyi ve kendi görüşlerini başka görüşlerle mantıksal açıdan kıyaslamayı ifade eder. Tartışma. Üç tane iç bileşeni mevcut. Mantıksal değerlendirme, mantıksal çelişki veya tutarsızlıkları tespit etmek, çürütmek veya kabul etmek. Yani burada çürütmekten kasıt argümanları çürütmek veya doğrulamak şeklinde özetlenebilir. Mantıksal denetleme becerisi dediğimiz bir önerme ya da çıkarımı formel yani biçimsel olarak akıl ilkeleri ve akıl yürütme biçimlerine uygun şekilde işe koşmayı ifade eder. Ee, birin üç bileşenle anlatılmış. Önermeleri dönüştürmek, ölçüt bağlamında kuralları uygulamak, ölçüt bağlamında yargıda bulunmak şeklinde. Ölçütler üzerinden kuralların uygulandığı, yargıda bulunmak bir süreç olarak anlatılmış. Son beceri de, son bütünleşik beceri de sentezleme becerisi. Bunun altında da bileşenler mevcut. Parçaları belirlemek, parçalar arası ilişki kurmak, parçaları birleştirerek özgün bir bütün oluşturmak. Bu da sentezleme becerisinin altında. E, bu temel ve bütünleşik süreçler üst düzey düşünme becerilerinin altyapısını oluşturuyordu. E, bu modelde üst düzey düşünme becerilerinin üç bileşeni var. üç üst düzey düşünme becerisi tanımlanmış. Birincisi karar verme, ikincisi problem çözme, üçüncüsü ise eleştirel düşünme olmak üzere üç bölüm. Burada karar vermenin ne olduğu anlatılıyor. Karar verme becerisinin ne olduğu anlatılıyor. Buna dair süreç becerileri burada yer alıyor. Altı tane. Mesela ulaştığı yapıya dayalı seçim yapma, kararlarının sonuçları üzerinde yansıtma gibi. Problem çözme becerisine gelindiğinde problemi yapılandırmak, problemi özetlemek, problemin çözümüne yönelik gözleme dayalı, mevcut bilgiye, veriye dayalı tahminde bulunmak, bu e, çözüme yönelik önermeler üzerinden akıl yürütmek ve buna ilişkin yansıtmada, değerlendirmede bulunmak.
Ee, sonuncusu ise eleştirel düşünme becerisi. Karşılaşılan bilgilere ilişkin sorgulama, yürütme ve yansıtma becerisini ifade eder. Yani eleştirel düşünme becerisi bu modelde hem sorgulamayı hem akıl yürütmeyi hem de yansıtma becerilerini bir arada barındıran e, daha kompleks bir beceri olarak ele alınmış. Bunun alt süreç becerilerinde ise olay, konu, problem veya durumu sorgulamak, sorgulanan olay, konu, problem veya durum ile ilgili akıl yürütmek, akıl yürütmeyle ulaştığı çıkarımları yansıtmak. Bu şekilde eleştirel düşünme becerisi tanımlanmış diyoruz. Burada eğilimlerden de bayağı bahsetmiştik. Eğilimlere gelmeden önce biz dersimizde bu karar verme becerisi, problem çözme becerisi ve eleştirel düşünme becerisi üzerinden modelin üç tane üst düzey düşünme becerisi üzerine tanımlandığını hatırlatarak tekrar bunların e, köken aldığı noktaya bu dersin sonunda gelirsek biliyoruz ki öğrenme çıktıları çerçevesinde ilerledik. Kavramsal becerileri incelerken kavramsal becerilerin e, temel becerilere, onların bütünleşik becerilere evrildiği ve temel ve bütünleşik becerilerin de düşünme becerilerinden olan karar verme, e, az önce bahsettiğimiz karar verme becerisi gibi, e, eleştirel düşünme becerisi gibi üst düzey düşünme becerilerinin altyapısını oluşturduğunu gördük. Hem temel beceriler kısmında hem de bütünleşik beceriler kısmında iki bin on sekiz programlarına göre büyük farklılaştığını, farklılaşma olmakla birlikte bu farklılaşmanın özellikle bir bütün halde bütünleşik becerilerin e, nasıl ele alındığı konusunda olduğunu burada gördük. Bütünleşik beceriler algısının önceki programlarda daha çok parça parça ve belli sınıflarda becerilerle tanımlandığını e, görürken bu programda bütünleşik becerilerin daha kapsamlı ve çeşitli bir şekilde ele alındığını e, görmüş olduk. Bundan sonra eğilimlerle e, devam etmek üzere bu haftaki dersimizi sonlandırıyoruz. E, bir sonraki derse kadar e, tekrar görüşmek üzere.